Tarım hem ülkemizin hem de dünyamızın vazgeçilmez uğrak noktası. Teknoloji her geçen gün değişiyor ve buna bağlı olarak tarımda kullanılan ekipman ve araçlar da gelişiyor. Ülkemizde daha olmasa da dünyada insansız tarım makineleri yerini almaya başladı. Oldukça heyecan verici değil mi? O zaman hazır olun. Sizler için modern tarım makinelerini hazırladık ve derledik. Bu tarz videolar için videoyu beğenip video ile ilgili düşüncelerinizi alta yazıp abone olabilirsiniz. Operatörün önceden programlanmış işlemlerini uzaktan izlemesine olanak tanıyan tam etkileşimli bir arayüze sahiptir. Yerleşik sistem, ekipman genişliklerini otomatik olarak hesaba katar ve araziye, engellere ve aynı alanda kullanılan diğer makinelere bağlı olarak en verimli yolları çizer. Operatör, yolları bir masaüstü bilgisayar veya taşınabilir tablet arabirimi aracılığıyla uzaktan denetleyebilir ve ayarlayabilir. Şu an için otonom püskürtücü, geleneksel bir kendinden tahrikli püskürtücüye göre daha hafiftir ve yağmur alan bölgelerde minimum toprak sıkıştırma etkisiyle çalışmaya izin verir. Dört tekerlekten yönlendirme, zemin basıncını en aza indiren paletler gibi başka birçok yönlü faktörü ekler. Prototip 560 litrelik bir püskürtme tankı içerir ve 1.9 metrelik yüksek bir yerden yükseklik sunar. Bu da gelişmiş mahsullerde çalışmasına izin verir.
Hava koşullarındaki değişiklikler, çiftçiliğin karşı karşıya olduğu birçok zorluktan sadece biridir. John Deere bu zorlukları çözmek için büyük kaynaklar yatırıyor. Üç temel teknoloji geleceği şekillendiriyor: Elektrifikasyon, otonomiye, otomasyon ve yapay zeka. Bu üçünün bulunduğu John Deere otonom elektrik traktörü geliştirdi. Küresel navigasyon uydu sistemleri, coğrafi bilgi sistemleri, yüksek çözünürlüklü görüntü sistemleri, yenilikçi sensörler ve gömülü bilgi işlem sistemleri gibi farklı teknolojideki gelişmeler tarımda doğrudan uygulama alanları buluyor. Bu ilerlemeler araştırmacıların ve mühendislerin bu görevlerin gerçekleştirdiği doğal, yarı yapılandırılmış ortamın doğasında var olan zorluklar ne olursa olsun tarımsal görevleri otomatikleştirmelerine ve robotlaştırmalarına olanak tanır. Fendt stratejik bir araştırma projesinin parçası olarak yeni nesil saha robotlarını geliştiriyor. Yeni Xaver ekip robotları serisi görünüşten çok son iki çalışmadan farklıdır. İç işler tohum birimlerinden tamamen yenidir. Ayrıca robotu santimetre hassasiyetine göre kontrol eden Vario Guide şerit yönlendirmesi sistemiyle donatılmıştır. Fendt Xaver ayrıca Fendt One platformuna entegre edilmiştir ve makine filosunun geri kalanıyla birlikte yönetilebilir. Bu yol hatları dahil olmak üzere traktör ve robot arasında ve ayrıca robot ve veri tabanı arasında sorunsuz bir veri sahası alışverişine izin vererek iş emirleri oluşturmayı kolaylaştırıyor. Özetle yeni nesil Fendt Xaver, kompakt sürü robotlarının avantajlarını Precision Plantech'in tohum ünitesi ve entegre Fendt One dijital platformunun performansı ile birleştiriyor.
New Holland Konsept Traktörler. Tamamen enerjiden bağımsız, hem kendi yakıt ve enerji gereksinimlerini hem de yerel halkın ihtiyaçlarını karşılayan geleceğin bir çiftliğini hayal edebiliyor musunuz? Şimdi aynı çiftliğin bunu atık ürünler kullanarak başardığını hayal edin. New Holland metanla çalışan konsept traktörü, alternatif yakıtların çiftçilikte artan önemini ve uygulanabilirliğini ve ekinler, tarımsal atıklar ve daha geniş gıda endüstrilerinin gelen atıklardan yakıt yaratmalarının artan önemini yansıtıyor. New Holland kolayca bulunabilen ve kanıtlanmış güç aktarım teknolojisiyle geleceğe hazır. Güç ihtiyacına modern, sürdürülebilir bir çözüm oluşturmak için proaktif olarak alternatif yakıtları ve gelişmiş tarım teknolojilerini birleştirdi.